Evet arkadaşlar, bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bugün Raven Harpy keseceğiz. Buradaki amacım yine olabildiğince çok fazla mob kesmek olacak. üç saatlik bir farm olacak ama e, A F K farmın iki katı olacağını düşünüyorum. Çünkü çift slot döneceğim ve elle keseceğim. E, biliyorsunuz geniye biraz hantal kalıyor bu konuda. Geçen bir stand turu yaptım. E, millet nerede farm atıyor gibisinden. Genelde golemler, golem türevleri çok fazla dolu oluyor. Raven Harpy'ler kesinlikle boş kalmıyor. Ee, bir bakalım Raven Harpy güldürecek mi bize? üç saatte tahminimce bir on beş M D, beş B S, bir iki de I B düşer diye düşünüyorum. Arkadaşlar fark etmişsinizdir ki kanal daha çok yeni. Ben de o yüzden kanala etkileşim olması açısından her iki videoda bir çekiliş düzenleyeceğim. Videoya like atıp abone olup yorum yaparak sizler de bu çekilişe katılabilirsiniz. Bir sonraki videonun başlangıcında çekilişin sonuçlarını büyük ihtimal ekrana koyarım. Şimdi yavaştan farm'a geçiyoruz. Ben drop aldığım yerleri genel olarak yavaşlatıyorum. Bazen gözden kaçırdıklarım illaki oluyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
Evet arkadaşlar, farmımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Totalde on sekiz M D, bir B S, iki Monster Stone, yüz yirmi, e, üç yüz on tane de mana potu bıraktı. Totalde bin otuz iki adet Raven Harpy kesmişim. Farm'a bakış açım şu şekilde. Yani Raven Harpy'nin durumu çok dengesiz. İlk bir saat beş on item attı. Ondan sonraki bir saat, yani ikinci saatimde hiçbir şekilde item atmadı. Hani belki bir ya da iki M D atmıştır. Son bir saatte kurtardı. Onda da on on beşe yakın bir M D attı. Yani normal bir night farmı aslında. Bir bakarsın deli gibi item atar, bir bakarsın hiçbir şekilde item atmaz. Bir sonraki farmım Dark Knight olacak. Kesmesi zor ama drop'u güzel bir farm diyorlar oraya. Bir on saatlik farm atacağım. Yine, e, A F K farmı değil, seri bir farm olacak. Priest'le beraber atacağım bir farm olacak. E, destek olduğunuz için, videoyu izlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. E, hepinize bol droplar diliyorum.